Akçakoca'ya gelen Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan, Düzce Valisi Zülkif Dağlı, Düzce Milletvekilleri Ayşe Keşir, Fahri Çakır ve Ümit Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu'na il protokolünden çok sayıda isim eşlik ederken, heyeti Akçakoca'da İlçe Kaymakamı Yasin Öztürk ile Belediye Başkan Yardımcıları, önceki dönem Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, ATSO Başkanı Mehmet Nazım Pazvent ve çok sayıda protokol mensubu karşıladı. Sel afetinin Akçakoca'da oluşturduğu tahribatı en aza indirmek, yaraların bir an evvel sarılması ve ilçenin yeniden turizm atağına geçmesi için kurulan Akçakoca Turizm Platformu adına Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları Müdürü Burçin Sarıcan bir hoş geldiniz konuşması yaptıktan sonra platformun kuruluşunda emeği geçenleri sayarak teşekkür etti. Akçakoca'nın tarihi figürleri heykelleri önünde yapılan ilk konuşmayı Milletvekili Ayşe Keşir yaptı. Keşir şu ifadeleri kullandı.
Bir kampanyanın açılışı için buradayız. Ee, yaşadığımız son afetten sonra Akçakoca biliyorsunuz bölgenin incisi, Karadeniz'in incisi ve turizm burası, burası için çok kıymetli. Ve biz de tüm sivil inisiyatifler, diğer bütün gömleklerimizi, ceketlerimizi çıkarttık. Hepimiz bir sivil inisiyatifçiyiz bugün. Ve Akçakoca Turizm Platformu'nu kurduk. Bu e, organizasyon yaklaşık yirmi dört saatlik bir organizasyon. Onun için bu sivil organizasyon muhtemel ki aksaklıklar olacak ama sizden isteğimiz verdiğiniz katkılarla bu aksaklıkların da giderilmesi. Ee, Akçakoca Ticaret Odamız, Düzce Ticaret Odamız, e, Akçakoca Turizm e, Derneği, e, Belediyesi, Akçakoca Belediyesi, Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi başta olmak üzere tüm sivil kuruluşlar, e, dediğim gibi kamu gömleğimizi, siyasetçi gömleğimizi hepsini çıkararak bir sivil inisiyatif oluşturduk. Ve bizim burada amacımız yaklaşan bayram tatili başta olmak üzere sezon bitimine kadar özellikle yakın havzamızdaki e, turizm potansiyelini harekete geçirmek ve Akçakoca'nın e, hayata döndüğünü, hayatın normal seyrinde gittiğini tüm Türkiye'ye duyurmak. Onun için bir e, etiketle başladık, hashtagle başladık, Haydi Akçakoca'ya diye. Tek amacımız var, önümüzdeki kırk günlük yaklaşık sezonu Akçakoca esnafına dolu dolu yaşatmak.
Daha sonra bir konuşma yapan Düzce Valisi Zülkif Dağlı ise şunları söyledi.
Turizmin gerçekten ülkemizde ilklerinden Akçakoca'mız ve inşallah yine aynı durumu inşallah hep birlikte yaşatacağız.
Son konuşmayı yapan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan da şu ifadeleri kullandı.
Görüyoruz ki e, veciz sözümüzde de e, ifade edilen acılar paylaşıldıkça, sevinçler yine paylaşıldıkça çoğalır, acılar azalır. Burada Düzceliler, Düzce halkımız acılarını paylaşarak çok kısa sürede bu e, yaraları sardılar. E, İnşallah daha da sarmaya devam edecekler. Yaşadığımız bir afet ama biz bir araya gelerek bunun üstesinden gelmeyi başarıyoruz, başaracağız inşallah. Bugün Akçakoca'mız ülke, ülkemizin en müstesna ilçelerinden bir tanesi, turizmimizin gözdelerinden bir tanesi. Bu e, güzel ilçemizin turizmden, el, hak, turizmden elde edeceği payın daha da arttırılması, hak ettiği yere daha hızlı bir şekilde yükselmesi e, vesilesiyle bir aradayız. Bu yaşanan e, afetten dolayı Akçakoca'da etkilenen turizmi tekrar e, e, beklenilen noktaya getirilmesi için başta Sayın Vekilimiz olmak üzere tüm Akçakocalılar, tüm Düzceliler bir araya gelerek e, çok iyi bir platform oluşturdular. Akçakoca'nın tanıtımı, Düzce'nin tanıtımı için güzel bir fırsata, güzel bir imkana çevirdi. İnşallah ben inanıyorum ki hem Kurban Bayramı'nda bu vesileyle de tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bakan Yardımcısı Alpaslan konuşmasının sonunda herkesi tatil için Akçakoca'ya davet etti.
Biz Düzce ilçesinin Düzce'nin biraz önce e, konuşmalarını ifade